Herkese merhaba. Bugün sizler için güzel bir ezogelin çorbası tarifi hazırladık. Öncelikle iki yemek kaşığı sıvıyağ, iki yemek kaşığı tereyağı ve iki adet yemeklik doğranmış orta boy soğanı tencereye alalım. Soğanlarımız biraz kavrulsun. Soğanlar kavrulduktan sonra üç diş sarımsağı ekleyelim. Daha sonra yıkamış olduğumuz bir su bardağı mercimek, bir yemek kaşığı pirinç, bir buçuk yemek kaşığı bulguru soğanların üzerine ekleyelim. Mercimekler kırmızı mercimek. bir litre kadar sıcak su ekleyelim. Su miktarını siz çorbayı koyu seviyorsanız azaltabilirsiniz. Daha cıvık seviyorsanız artırabilirsiniz. İlk etapta bir litre yeterlidir. Daha sonra istediğiniz kadar sıcak su ekleyebilirsiniz. Şimdi sosunu yapalım çorbamızın. bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı sıvıyağ, bir yemek kaşığı tereyağı. Bunların hepsini kavuralım. Üzerine yarım çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Sosu açmak için biraz çorbanın suyundan ilave ettim. Çorbamız kaynadı ve e, içindeki pirinç, mercimek, bulgur pişti. Şimdi sosu çorbamıza ekleyelim. İsterseniz e, blenderla çekebilirsiniz, isterseniz çekmeden tüketebilirsiniz. Biz çekmeyi tercih ettik. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.